Yapmıyor.
Yapmıyor adam ya.
Olmaz böyle şey.
Çek lan, çek kameraya.
Yapmıyor adam ya.
Çek.
Adamlar yapmıyor lan.
Yapmıyor oldu. Bak o da benim diyor o zaman. Ne kim bakacak odaya?
Bakması lazım. Bak geri 2 senedir sen olmayınca senden Osman Hoca olmayınca o da yanmadı bile.
Ben olmayınca ben bir adam. Olmaz. Oğluna diyeceğim. Bak benim çeviriyorlar. Biz o bizim oda.
Bakmaz o bulacak. Bakmıyor benim oğlan ya.
İş yok onda, iş yok.
Ha, bakmıyor olur mu?
İş yok Yılmaz ya, Yılmaz yok. Böyle böyle gezmeden sonra bir kere yok.
Allah Allah. O vaziyetini gör bir gelince o da perperişan.
Ya oralarda her zaman diyor o diye bu bak diye.
Ya anahtar takmak.
O diye bu odadan ilgilen değil ya.
Kahveye kaçıyor oğlum.
Oraya kaçıyor Yılmaz, Yılmaz.
Dön şöyle hadi mi? Hadi mi? Şöyle dön şöyle.
Bu yana gel.
Şöyle dön şöyle.
Ne?
Nasıl dönüyor?
<laughs> He.
Çekti bizi lan.
Bir daha çeksin şöyle ha.
Daha çekiyorum ha.
Odanın yarenlerini ha.
Çekti, çekti bizi artık.
Ha odanın yeri aynen.
Ya o değil vallahi çoluk çocuk açıyor içeri bak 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 ya.
Aslında kilitlenecek orası arkadaş.
Bir anahtar alıp yakalım. Şu o kadar emek verdik şuna, o kadar şey ettik ya.
Vallahi, vallahi yapsa gerek yok.
Hadi.
Bu sene.
Sandalye bırakıyor.